Mina ne yapıyor? Ne yapıyor bu Mina? Ne yapıyor bu Mina? Bakın ona bak.
Gidebiliriz oraya galiba.
Ama ne yapıyorsun?
Patlamayınca istemediğini.
Minnoş. Bakın onun fenalığına. Kızım onlarla oynanılmayın. Mamo. Mina. Bakın neyle oynuyor. Yok şu an oyuncakları neyle oynasın. Patlıcanlarla biberlerle. <laughs> Hadi ne kalk koy onları yerine. Hadi koy benim kızım. Nine nine onlar nine nine. Mina nine nine. Mina duyuyorsun mu beni? Bunlar bana bak. Bunlar nine nine. Ayt. Yok. Nine nine bunlar. Kalk hadi. Ne için? Ne yapıyorsun şimdi? Ha? Ama. Mana bucu. Karı. Au. Ta yapayım. Ta.
Kesik portakal varmış evde.
Orada yeşil tasın içinde.
Millet isteyin.
Ta. Minnoş. Kızım. Hadi al onları ötede oyna onlarla haydi. Hadi kalk. Nece yapayım Mina bunları? Neden Mina bu fenalıkları yapıyor? Ha? Ne için? Yavaş ne? Of of hadi. Hadi kalk hadi nene kalk. Hadi hoppa yap hadi. Dur kilitleyelim kapıyı da gelmesin bir vursun seni. Ha.
Uşak yemek yap, şakşuka yemeği. Yerden yere vur beni yemeğe. <laughs> Vur bana. <laughs>
Uşak oyuncaklarla oynamayın, biberlerle.
Ee, sıkıldı şu an. Hep oyuncak mı? Aa, kızım benim lazım de böyle de oynasın, evet. De. Yerden yere vuruyor biberleri, patlıcanları. Ne yapalım? Bravo. Bravo kızıma. Ah, masanın altına bak. Çok biliyor Allah. Da. Onlar top değil mi anne de ta yapasın? Onlar top değil Mina. Aman. Aman. Cart cürt. Cart cürt. O kendi işini görüyor. Ta ta. Ta ta. Hadi hadi hadi. Aman dur. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Mina kalk gidelim öte. Hadi al patlıcanını biberini gidiyiz, kalk hadi. Kalk kinoyu bakalım hadi. Mina. Haydi.